Sandık Kokusu dizisiyle ekranlara geri dönen Özge Özpirinçci hem yeni dizisini hem de özel hayatını anlattı. İşte başarılı oyuncunun çok özel pazar sohbeti.
Sandık kokusuyla ekranlara dönen Özge Özpirinçci ile hem Karsu'yu hem anne Özge'yi konuştuk.
Tipi aynı Burak ama huyu suyu ben.
Özge Özpirinçci Sandık Kokusu'nda gözlerinden ateş çıkardığı o sahneyi anlatırken tekrar yaşadı.
Ekrandan çıkıp zaten evlere girdi o görüntü. <laughs>
<laughs>
Çekimlerde görüntü yönetmeni Sami Saydan'a sarılıp ağladığı anlarda neler yaşandı?
Ve Sami'cim her sahnede böyle, hatta bir tane sahnede birbirimize sarıldık ve çok güzel bir paylaşım yaşadık.
Ve anne Özge Özpirinçci hayatını değiştiren kızı Mercan'ın taklidini yaparken gözleri nasıl parladı?
Sarılalım dedi. Sarıldık böyle. İyi ki geldin bana anne dedi. Allah'ım eridim, bittim orada gittim.
Daha ilk bölümünden belli oldu ki şahane senaryosuyla Sandık Kokusu milyonları her çarşamba ekran başına geçirecek.
Benim senin gibi bir annem yok artık. Git! Git oradan git! Git! Git nereye gidiyorsun? Seni istiyorum ben. Lütfen ya bulalım. Lütfen hemen bulalım.
Bu hafta Ömür Sabuncuoğlu'nun konuğu Özge Özpirinçci.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu pazar konuğum Sandık Kokusu dizimizin başrol oyuncularından sevgili Özge Özpirinçci.
Keyifli pazar sohbetimiz Sandık Kokusu'yla başlıyor.
Hoş geldin Özge.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sandık Kokusu birinci bölüm yayınlandı.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Ben çok güzel yorumlar ve duyumlar aldım. Ben de bayıldım.
Teşekkür ederim.
Sen neler duydun? Neler söyledi insanlar?
Yani tabii çok uzun zamandır benim televizyona dönmemi bekleyen bir izleyici kitlesi var. Ne mutlu bana bu kadar zamanda mesleğimde bu kitleyi beraber yolculuk yapmışız, bugünlere kadar gelmişiz. Tabii hepsi çok mutlu olduğunu dile getirdi. Yakın çevrem olsun, izleyicilerimiz olsun, fanlarımız olsun, sağ olsunlar. Bizi yalnız bırakmadılar. Gayet güzel bir birinci bölüm oldu. İki bundan daha iyi. Giderek daha da iyi oluyor. Zaten fragmanı da izlemişlerdir. Çok acayip bir yere doğru gidiyor hikaye.
Sandık Kokusu'nda 3 çocuk annesi Karsu karakterini canlandırıyor Özge Özpirinçci. Bu rol onun için diğerlerinden farklı.
Peki şimdi tabii izledik ama biraz da Özge olarak Kendi karakterini nasıl anlatırsın?
Karsu aslında benim bugüne kadar televizyonda oynadığım karakterlerin dışında sosyoekonomik durumu en iyi olan karakter. Dolayısıyla başta o aynaya baktığımda tabii bir garip geliyordu. Bir de hazırlık süreci benim alışık olmadığım bir şey sette, böyle hemen gidip tık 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 hazırlanıp saçımı toplayıp kıyafetimi giyip sete çıktığım bir düzenden, yani bir önceki televizyon işim olan kadından bir anda buna geçince böyle bir işte saçım, makyajım, kıyafetim, tarzım bilmem ne, bunlar da artık konuşulmaya başlanınca bir garip oldu başta tabii. Benim oğlum. Ben onu alacağım. Kuzey benim oğlum. Üç boyutlu yazılmış, yine siyah beyaz karakterlerin değil ama gri karakterlerin olduğu, hikayenin ön planda olduğu bir işte yer alıyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Yine harika, şahane bir ekiple birlikte çalışıyoruz. Bu sefer 3 çocuk annesiyim.
Evet.
<laughs> Giderek artıyor. Ama bunun yanı sıra bir anne kız ilişkisi anlatıyor olmak aslında ve buna bir de ablanın eklenecek olması beni çok heyecanlandırıyor diyebilirim.
<laughs> Peki psikolojik olarak da aslında çok zor sahneler çektiniz.
Evet.
Başa çıkmak zor oldu mu?
Ya şöyle, eskiden olsa eminim çok daha fazla etkilenirdim diye düşünüyorum. Fakat Mercan'ın doğumuyla birlikte sanırım işimden ya da oynadığım karakterden, çektiğim sahnelerden ve o sahnelerin içeriğinden çok fazla etkilenmemeyi kendime şartlamışım bir şekilde. Farkında olmadan içselleştiriyordum ben oynadığım karakterleri. Sahiplenmekten kaynaklı olarak. Fakat Karsu'da çok daha profesyonel bir yerden bakıp daha bilinçli yaklaşabildiğimi gördüm role. Bu Karsu özelinde değil de Mercan'dan sonraki ilk oynadığım proje olduğu için böyle olduğunu düşünüyorum. Bakalım, umarım bu şekilde devam eder.
Annesi Filiz'i oynayan Demet Akbağ ile ilk bölümdeki otogar sahnesi inanılmazdı.
Benim senin gibi bir annem yok artık. Git! Git buradan, git! Git! Git, nereye gidiyorsun?
Peki otogardaki sahne mesela çok acayipti.
Evet.
Sizin için, yani Demet Hanım ve sizin için nasıl geçti o?
Ya tabii ki Demet ablayla böyle göz göze gelmek bile çok güzel bir şeyken onunla karşılıklı böyle duygu yoğunluğu çok yüksek sahneler oynamak çok kıymetli bir şey bir kadın oyuncu için. Herhangi bir oyuncu için. Çünkü böyle yılların tecrübesini görüyorsunuz karşınızda ister istemez. Ne olursa olsun sahnenin içeriği. Yani küçücük bir bakış bile, bir gülüş bile sizi alıp bir yerlere götürebiliyor. Ki bizim çektiğimiz sahnenin duygu yoğunluğunu düşününce böyle çok zor bir sahneydi aslında bir taraftan. Bizim Necip'le arabayla uzaktan geliyoruz.
Ve ben böyle o arabanın içine gerçekten böyle dola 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 böyle arabadan inip ona yürüdüğüm o an böyle gözümde ateş ettiğimi hatırlıyorum. Böyle çok yüksek bir andı.
Ekrandan çıkıp zaten evlere girdi o görüntü. <laughs>
<laughs> Diye böyle.
Sahneye inanarak geçmiş kamera karşısına.
Gerçekten böyle bir şey olsa ne yaparsın? Yani annen seni arıyor, diyor ki biz vardık eve. Herkes, ya ikimiz de iyiyiz, merak etme. Kuzey uyuyor diyor. Sen de uyuyorsun. Sonra bir anda gecenin bir yarısı kocanın telefonu çalıyor. Otogardan arıyorlar ve diyorlar ki çocuğunuz kayıp. Ne yaparsın? Yani bu, tahayyül etmek istemiyorum.
Evet.
Allah korusun diyebiliyorum.
Allah korusun.
Yani empati kurulabilecek bir durum değil gerçekten. Çok zor bir durum.
Ve dizinin açılış sahnesi. Karsu'nun 3. bebeğini dünyaya getirdiği sahnedeki oyunculuğu da harikaydı.
Bir de ilk sahne doğum sahnesi.
Doğum sahnem, evet.
Doğum sahnesi herhalde orada çok zorlanmadım.
Ya açıkçası çok komik. Ben Mercan'ı sezaryen doğumla dünyaya getirdim. Ya doğum sahnesinde hep şunu düşünün, daha doğrusu bu sahne özelinde hamile kaldıktan sonra doğumla ilgili, doğum anı ile ilgili çok fazla şey araştırdım, okudum. Ve hep onu düşündüm. Ya şu bilgimle ben bugüne kadar çektiğim doğum sahnelerini çekseydim çok daha farklı olurdu diye. Ama tabii burada yani Karsu'nun doğum sahnesi özelinde yaratmak istediğimiz o paralellik, paralel kurgudaki o kontrasttan dolayı daha egzajere bir oyunculuk var tabii ki. Yani herkesin doğumu böyle değil ya da atıyorum şunu bile konuştuk ya, bu Karsu'nun 3. doğumu artık hani 3. doğumda çok daha kolay bir doğum oluyor aslında gibi gibi. Hani işin daha medikal tarafına gittik ama sonra dedik ki bir dakika ya durun, dizi çekiyoruz, sakin olun. Hani bu işin bir de sinematografik tarafı var.
Evet.
Hani izleyiciye yansıtmak istediğimiz artistik tarafı var. O yüzden orada o tarz sahnelerde genelde ben Allah ne verdiyse deyip böyle içimden canavar çıkararak <laughs> yapıyorum elimden geleni.
İlk bölümleri Adana'da geçiyor Sandık Kokusu'nun. Adana deyince akla yemekler ve olası fazla kilolar geliyor haliyle.
Kilolar alındı mı?
Çok enteresan, Adana'dan zayıflayarak döndüm.
Aa.
Çünkü yani tamam 2 gün böyle vay Adana kebap falan diye delirdik ama ben şimdi et çok tüketebilen bir insan değilim. Ya hatta keşke tercihim olsa hiç tüketmesem. Ama ben orada bir süre sonra gerçekten sadece mercimek çorbasıyla yaşamaya başladım.
O yüzden bir baktım bir de çalışırken ben yemek yemeyi unutan bir tipim. O yüzden biraz zayıfladım başlangıcından itibaren ama güzel de oldu. Role doğru yansıdı.
Adanalı çok arkadaşı var. Kıvanç Tatlıtuğ onlardan biri.
Kıvanç Tatlıtuğ yakın dostun, o da Adanalı. Acaba bir yerler tavsiye etti mi falan?
Tabii etti canım. Kıvanç etti, Necip Adanalı, Necip bizi vay buraya götüreceğim, oraya götüreceğim, şuraya götüreceğim falan diye. Hatta Kıvanç Başak Kurt belki gelecekti ama ayarlayamadılar. Mercan geldi çünkü son bir haftasına, son bir 5-6 gününe.
Ama kızı Mercan'ın Adana'ya gelişi ve kebapla tanışma hikayesi muhteşem.
O gelir gelmez yani Mercan'ın şöyle bir anını yakaladım. Uçaktan indi. Ben sarıldım çünkü çok uzun zamandır görmüyordum. İlk defa o kadar ayrı kalmıştık Mercan'la. Sarıldık böyle anneciğim, kızım bilmem ne falan filan. Sonra bir an döndü bana böyle yaptı. Onun videosu var gerçekten çok komik. Anne kebap dedi.
Ya
Bütün uçak yolculuğu boyunca kızı kebap kebap diye doldu herhalde. Hemen kebapçıya gittik oturdu. Gerçekten şu an yaşadık Ömür. Adana kebabı aldı. Şalgama batırdı. <laughs> Ve Adana kebabı yemeye başladı.
gerçekten.
Biz bütün masa onu izliyoruz.
Yeniden diziye dönelim. İlk bölümde oğlu Kuzey'i ararken denize atladığı sahne çok başarılıydı.
Peki bir denize atladığım bir sahne var.
Evet, Mersin'de çektik onu.
Tekneyi döndürün! Döndür, tekneyi döndür! Kuzey! Kuzey! Kuzey!
Evet ya o Mersin sahnesi tabii okuduğumda senaryoyu hani tekneden atlıyor, yüzüyor. Ozan'ın teknesine çıkıyor, oğlumu buldum diye deliriyor. Deliriyor demeyeyim daha doğrusu. O duygunun bir karşılığı yok bende.
Heyecanlanıyor.
Heyecan değil bu yani. O başka bir şey.
Değil değil mi farklı?
Titriyordum gerçekten, titriyordum o sahneyi çekerken. Orada zaten hava sıcak. Su 28 derece.
Hangi ayda onu soracaktım, evet.
Ya Ekim sonuydu.
Ay.
Ekim sonu Kasım başıydı ama hava çok sıcak. Su çok sıcak. Bana sordular hatta yok işte dalgıç kostümleri bilmem neler şunlar bunlar. Dedim ki su kaç derece arkadaşlar? Bana onu söyleyin dedim. 28 derece dediler. Siz dedim manyak mısınız? <laughs> 28 derece suda yani ben takılırım suda dedim. Sadece tabii güneş batınca çok soğuk oldu bir anda. Yani batmaya yakın daha doğrusu. Orada bir zorlandım.
Denizin soğukluğundan çok Karsu'nun 3 yıldır aradığı oğlunu gördüğü sahnenin verdiği duygu etkilemiş Özge Özpirinçci'yi.
Kuzeyi gördüğüm andaki oyun benim için fiziksel zorluk gerektiren öbür şeyden daha kolay. Çünkü hani ben sporunu yapan, beslenmesine dikkat eden, uykusuna dikkat eden bir insanım özellikle çalışırken.
Evet.
O yüzden fiziksel kondisyonum oradan oraya yüzmeye müsaade edebiliyor. Tabii bunu siz bir kere de yapmışım gibi izliyorsunuz ama ben 8 kere yüzdüm orayı. Yani o ayrı bir şey.
Onu soracaktım kaç kere diye. Evet.
Tabii artık böyle ekip gelip bana böyle helal olsun falan diye alkışlıyordu ama bitmiştim gerçekten. O günün sonunda otele gittim. Bir masaj randevusu aldım kendime ve böyle pelte gibi yattım.
Kuzey! Bakayım sana.
Sette çekilen duygusal sahneler sırasında dizinin görüntü yönetmeni Sami Saydan'la yaşadığı duygusal bir anı unutamıyor.
Bir de bizim görüntü yönetmenimiz Sami Saydan bundan bir süre önce evladını kaybetti bir kazada. Ve Sami ile çok göz göze geldiğimiz anlar oldu. Çünkü bir oyuncu aslında bir görüntü yönetmeniyle ilk kontağını kuruyor. Çünkü o vizörde bir gözü, öbür gözü sizde hep. Ve aslında ben görüntü yönetmeninin duygusal temeline de inanıyorsam, yani duygusal zekasının temeline de inanıyorsam ilk ona bakarım. Ve Sami'cim her sahnede böyle, hatta bir tane sahnede birbirimize sarıldık ve çok güzel bir paylaşım yaşadık. Hiç konuşma yok, replik yok, hiçbir şey yok aramızda. Sadece çok özel bir paylaşım yaşadık. Burada ona bir kere daha sevgilerimi yolluyorum. Bana çok büyük güç verdi o sahnelerde.
Gelelim anneliğe. Kızı Mercan hala annesinin ünlü bir kadın olduğunun farkında değil.
Mercan geliyor mu sete?
Mercan geldi bir kere sete. Tabii ki de sete çıkmak istemedi. Başta bir çok korktu. Anne anne diye böyle, çünkü kameralar, ışıklar, insanlar, her şey. Sonra ben ona anlata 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 her şeyi. Şimdi mesela arıyor beni. Çok yapmaz ama aramak istiyor bu ara artık. Arıyor. Anne yanında kim var? Saçını yapıyorlar mı? Makyajını yapıyorlar mı? İşte hazır mısın? Başka kim var? Soruyor, soruyor, soruyor. Daha ne iş yaptığını bence bilmiyor.
Mercan'ın Kıvanç Tatlıtuğ amcasının şöhretiyle tanışma öyküsü de eğlenceli.
Sahilde falan yürürken billboardlarda Kıvancı, tabii bu ara Kıvanç'ın hem dizisi hem reklamları gözüktüğü için böyle Kıvancı görüp görüp anne Kıvanç Kurt'un babası diye deliriyor böyle. <laughs> Evet diyorum. Sonra başka bir reklam gösteriyor tanımadığımız biri. Bunun adı ne diyor. Bilmiyorum kızım <laughs> diyorum yani. Zannediyor ki ben herkesin adını bilmeliyim. Hepsi bizim arkadaşımız. Beni görüp ne yaptı bilmiyorum henüz. Daha hiç billboardlarda karşılaşmadık Mercan'la birlikte yürüyorken. Ama durumu nasıl karşılayacak büyüdükçe göreceğim bakalım.
Mercan'ın konuşmaya başladığında ilk kelimesi anne olmuş.
Konuşmaya başladığın ilk kelimesi ne oldu?
Ah, konuşma başladı, ilk kelimesi. Anne dedi ilk.
Ya.
Evet. İlk anne dedi, hatta biz böyle ya baba demesi gerekmiyor mu ya ilk falan dedik anne. Ama çok komik kelimeleri var. Ya böyle Mercan şey olmadı, da ba da da ba da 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 olmadı. Direkt böyle hani cümle, kelime olarak konuşmaya başladı. Şimdi bizi böyle aptal eden kelimeler, cümleler söylüyor mesela bir anda. Dün mesela setim sürpriz oldu, erken bitti, eve gittim. Yemeğe yetiştim yani, akşam yemeğine. Onda sürpriz oldu. Kapıyı açtım. Mercan ben geldim, yemeğe yetiştim dedim. Yanıma otur, yanıma otur, yanıma otur. Anne köfteye otur, otur falan böyle şeyler yapıyor. Sonra döndü bana böyle yaptı. Sarılalım dedi. Sarıldık böyle. İyi ki geldin bana anne dedi. Allah! Eridim, bittim orada gittim. Böyle şeyler çok güzel ya. Eve gittiğinde bir anda böyle seni böyle şey gibi yapıyor. Yumuşacık oluyorsun böyle pamuk gibi.
Yumuşacık oluyorsun
Mercan tam bir Özge Özpirinçci, Burak Yamantürk karması.
Hanginize daha çok benziyor peki?
Ay, aynı Burak.
Gerçekten.
Tipi aynı Burak ama huyu suyu ben.
Huyu bana benziyor.
O zaman çok tatlı yani.
Değişik bir karışım oldu ya. Bakalım.
Hem eğlenceli hem duygusal diyebilir miyiz?
Yani hem eğlenceli hem de böyle hani daha bir ciddi duruşu var. Burak'ın çünkü o duygusallığını gizlemek için yaptığı bir ciddi duruş vardır. <laughs> O karışım oldu ya tam. Karakteri her gün değişiyor aslında bir taraftan da. O da yeni yeni tanıyor kendini, daha 2 yaşında.
Keyifli sohbetin sonunda Show TV izleyenlerine bir mesajı var.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ömür.
Sandık Kokusu'nu keyifle izliyoruz.
Çok teşekkürler.
İzlemeye de devam edeceğiz.
Çok sağ ol.
Son sözü sana bırakıyorum.
Valla her çarşamba saat 8'de Show TV'de evlerinize misafir olmak için çok heyecanlıyız. Biz her bölümü büyük bir emekle çekiyoruz. Diğer bütün iş arkadaşlarımız, bütün projeler gibi. Bence televizyonda daha çok hikayenin, daha alternatif, daha güzel hikayelerin olması hepimiz için çok kıymetli. Bunun için hepimiz elimizden geleni yapıyoruz. Size de iyi seyirler diliyoruz.
İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.